İyi günler arkadaşlar. Size kendi programımı tanıtmak istiyorum. E, bu program e, ne yapmaya yarıyor? Bu program e, Zipgrade sitesinde yapılan bir sınavla L G S sınavı oluşturmanızı sağlıyor. E, bu sınav, bunun sayesinde bir okulunuzda L G S sınavı yapabilirsiniz. E, şimdi e, nasıl yapılacağına gelirsek, ilk önce Zipgrade sitesinde biliyorsunuz artık bu sıralarda online sınav yapmak e, zorunda kaldığımız bu günlerde. Tabii bunu e, normal e, zamanda da yapabilirsiniz. İlla ki üyelik alarak ben genelde alıyorum ama bu sene artık gerek kalmadı. E, online e, sınav yapabilirsiniz veya normal telefonla da okuyarak bir sınavınızı yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapılacak? Bundan bahsedelim. Online yapmayı da gösterelim. E, ilk önce bir kere çocukların benim programımın çalışması için kesinlikle bakın e, optik e, numaranın kodlanabildiği bir bölüm olması gerekiyor. Bundan e, bu bir öncelikli şartımız. Yani gidip de şu formla benim programda bir sınav yapamazsınız. Çünkü bunda öğrenci numarası kodlanmıyor. Bunun için ya standart elli soruluk bir sınav oluşturursunuz. Mesela genelde şöyle yapabilirsiniz. yirmi sorusu, e, ilk yirmisini Türkçe'ye, ikinci on soruyu işte sosyal, e, İngilizce din ya da ilk yirmisi e, fen, ikinci yirmisi e, mat-, fen, matematik ve fen şeklinde yapabilirsiniz. Ama I D bölümü olması lazım. Bunun için ne yapabilirsiniz? İster buradaki hazırı kullanabilirsiniz. İsterseniz kendiniz bir tane oluşturabilirsiniz. Bu oluşturma işlemini yaparken e, bakın benim daha önce oluşturduklarım vardı. Burada New Answer Sheet diyebilirsiniz. Mesela isim ne olsun? Sayısal olsun. Sayısal için e, kırk soruluk bir optik oluşturalım. Ne olsun? Sadece isim bölümü olması yeter. Çünkü zaten bize sadece numara bölümü yeterli olacaktır. Bakın işte Student I D. İşte bu bölümün bize olması lazım. Bizim öğrenciler genelde üç numaralı veya üç numaralı, dört numaralı olduğu için burada ben genelde üçü seçiyorum. Burada e, öğrenci no'su yazıyoruz. İsim çocuklara görmesi açısından. Bu bölüm e, K versiyonu A'lı B'li optikler için lazım. İptal ediyorum ve ilerliyorum. Şimdi bizim sınav oluşturacağımız bölüme geldi. Burası e, bakın çoktan seçmeli multiple choice seçip şimdi internal. Burası internal ve external oluyor. Internal soruların içine harfleri yazıyor. Kaç soru eklemek istiyorum? Mesela sayısalda kırk soru olacağı için kırk soruluk bir sınav yapmak istiyorum. dört şıklı olsun. A, B, C, D. Ve sorularımı ekliyorum. Ve sorular bakalım eklensin.
seksen soru ekledim yanlışlıkla. Neyse. Ve neyse, o zaman burada bırakıyorum bunu. Bunların hepsini silmem gerekiyor. O yüzden biraz geri gidem geri gitmek de olmuyor. O zaman en son şöyle yapacağız. En sonunda publish deyip yayınlayacağız bunu. E, şu an çift tıkladığım için seksen tane soru ekledi. Bunlar oluşturulduğunda bizim sınav kağıdımız buraya düşüyor. Buradan kendimiz e, P N G olarak sayfada bir tane, sayfada iki tane istersek zaman ileride kullanabiliriz. Veya aynı optik formu arkadaşımızla paylaşmak istersek paylaşabiliriz. E, P N G olarak bir kitapçığın e, sonuna e, yapıştırmak istersem indirip bunu resim formatında bir testimin arkasına ekleyebilirim. Bunu mesela bir testimin sonuna ekleyebilirsiniz de. Şimdi e, optik formu dediğim gibi olması gerekiyor dedik. Şimdi e, optik form olduktan sonra optik form olduktan sonra sınav yapmaya gidiyor. Sınavı oluşturmak telefondan da oluşturabilirsiniz bu sınavınızı. E, buradan da oluşturabilirsiniz. E, telefon buradan oluşturduğumuzda New Quiz diyoruz. E, sınavımızın ismini yazıyoruz. Burada işte bakın optik bölüm, yani optikte olması lazım. yirmi ile optikse yazın, ben ismini yirmi optik, yoksa siz sayısal diye yazsanız sayısal çıkacaktı. Sınav tarihini ve online'a açık. Şu an için online çok avantajlı oluyor. Yani açmamızda fayda var. E, sınıf varsa sınıfları A ve B sınıfları girecek, sekiz A, B, C girecek şeklinde ilerleyebilirsiniz. Sınıfı oluştur, e, sınav oluştuktan sonra e, sınavların şu an boş gözüküyor. Şimdi burada hiçbir sınava giren olmadığı için daha ilk önce cevap anahtarını oluşturmamız gerekiyor. Cevap anahtarını oluştururken e, burada e, tabii ki bunları ben daha önceden e, burada büyük harf yazmamız gerekiyor. Yoksa bu şekilde bir uyarı çıkıyor. Büyük harfle yazmadığım için. A, B, sal bunlar da hepsini doldurmak zorunda değilsiniz. Yani on tanesini doldurup on soruluk şeklinde de ayarlayabilirsiniz. Soru programını on soruluk olarak algılıyor. Ve cevap anahtarını kaydet deyip cevap anahtarını oluşturuyoruz. Bakın kaydedildi. Şimdi burası cevap anahtarı kısmı bittikten sonra e, burada e, bakın e, online submission. Burası online yapma yerimiz. Yani lazım olabilir. Şimdi ne yapacağız bu online e, submission'da? E, çocukların soruları yükleyeceğiz. Buradan dosya seç deyip herhangi bir sınavı yükleyebiliriz çocuklar. Çocuklar bunu sınav olarak görebilirler. E, ve ben şu an için eklemiyorum.
E, süre ayarlayabiliyoruz. Süresini ayarlarken işte otuz sayısal için mesela elli dakikalık bir sınav ayarla deyip sınavda elli dakika sonra otomatikman kapanmasını. Sonra bu linki çocuklara gönderiyoruz. Buraya kadar birçok kişiden bunu görmüş olmanız lazım. E, şimdi burası bittikten sonra ne yapıyoruz? Sınavımız oldu, bitti ve çocuklardan e, ne yaptık? Veriler aldık. Şimdi bu verileri e, okuduk telefonumuzda ya da internetten çocuklar kodladı. İndirmemiz gerekiyor. Yine sınav bilgilerine girdiğimizde bakın C S V bölümü var. Verilerin alınabileceği. Burada full format, yani tüm bilgileri alsın çocukların cevaplarıyla birlikte aldırıp bunu kendi klasörümüze herhangi bir masa üstüne indirebiliriz. Daha önce indirdiğim için var. Şimdi bunu e, artık bunun için de tabii ki şu an için e, içi boş ama öğrenciler de olsaydı aynı sırayı da e, aynı sırada çocukların işte mesela quiz name, quizin adı, sınıfı, çocukların aynı şekilde alt sırada olacaktı. Şimdi devam ediyorum. Ee, burada sınavı oluşturduk ve indirdik. Şimdi bundan sonra benim programım işe girdi. Şimdi bu programda belli önce ayarlamaları yapmamız gerekiyor. Kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. bir. Öğrenci bilgi girişi. Bu sınıfta dediğim gibi numaralar ki kesinlikle her öğrencinin bir numarası olması gerekiyor. Ad, soyad, sınıf. Ve e, burada sınıflarını yazıyoruz. Devam ediyoruz. E, sınav bilgi girişi. Burada bilgileri gireceğiz. İlk önce ama şu kısmı bir açıklamaya başlayayım. Ee, bir kere en büyük problemimiz genelde herkesin ZipGrade'e e, öğrenci yüklemekte biraz e, zorluk çekmesi. Bütün yüz, yani bir okul için düşünelim, üç yüz üç yüz elli tane öğrenci var. Tek tek öğrenci eklemek, rastgele numarasını yazmak bayağı uzun bir işlem. O yüzden burada öğrenci eklerken C S V oluşturma diye bir bölüm oluşturdum. Burada öğrencilerimizin eğer adları soyadları birleşikse, mesela Barış, Barış Bozkurt şöyle şu şeklinde ya da üç isimli olabilir. Ee, Barış e, Mat Bozkurt üç isimli de olabilir. Bakın bu şekilde isimler olduğunu düşünelim. Bunların ne yapmamız lazım? Ad soyadlarını, hatta bir tane küçük yazayım. Barış Bozkurt olsun. Şimdi e, bunların ne yapmamız lazım? Ad soyadlarını ayırmamız gerekiyor. Şimdi ilk bölümü geçiyorum. E onu sonra bir daha göstereyim. Ad soyad ayır. Ayır dediğimde otomatikman bakın ad soyadları ayıracaktır. Barış üç iki isimleri direkt başa ayırdı.
Sonra büyük harf, küçük harfli olanlar varsa büyük harfe çeviriyor. İkinci basamak, üçüncü adımda. Daha sonra e, Türkçe karakterler, bakın Barış'ta Ş harfi var. Bunlar problem yaratıyor ZipGrade'de. Bunları düzeltiyoruz. Ve en sonda C S V oluştur tuşuna basıyoruz. C S V oluştur tuşunu dediğimizde ZipGrade'imizin aynı programın olduğu hemen yere yeni bir liste geliyor. Zipgrade listesi ve bizim bütün bilgilerimiz burada yer alıyor. Şimdi e, ben bunu e, siliyorum. Şu anlık e, lazım olmayacak. Şunu şöyle de yapabiliriz. E, eğer bütün bilgileri bu sayfaya girdiyseniz e, oluşturma direkt isimleri listeden al diyebilirsiniz. Ve e, zaten bunlar bakın ama şu an Türkçe karakter bakın ad soyad ayırı zaten ayrı, o yüzden problem yok. Büyük harfe çevir. Hepsi zaten çevrilmişti. Türkçe karakterleri düzelt, düzelttim ve C S V oluşturdum. C S V oluşturduğumda bakın buraya yine listem geldi ve artık Zipgrade sitesine yüklemeye hazır gibi. Hemen tek yapmam gereken ZipGrade'e girip Students bölümünden Import to C S V ile diyor bakın ve dosya seçten ne yapıyoruz? Öğrenci listesini seçiyoruz. Bakın bu bölüm işaretli olmadan zorunda çünkü ilk satırda başlıklarımız var. Ad soyad bölümü, o yüzden atlasın diye. Atla diyoruz, bakın bütün isimlerimizi gördüm. Burada e, I D'ler, e, numara, e, first name'ler, ad, last name, soyad, sınıf, sınıf ve external referansta bunu istediğinizde yapabilirsiniz. Ben genelde numara yapıyorum. Ve finish import diyorum. Bakın yeni iki sınıf oluşturuldu diyor. Ve kırk iki öğrenci eklendi diyor. Öğrencilerimizin hepsinin burada olduğunu, bakın eklediğimiz bütün öğrencilerin ve e, sınıflarımızın da eskiden sadece A ve B veya A grubu, B grubu iki öğrenci daha katıldı, katıldı. Şimdi <clears throat> tabi buraya telefonda okula eklemek için yaptığımız bölüm. İşimiz bittikten sonra temizliyoruz ve temizledik. Yani fazla megabayt kaplamasın diye e, devam ediyoruz. Şimdi sınav bilgi girişi. Bu bölümde e, çocukların sınavdan yaptığımızda indirdiğimiz C S V dosyalarının şu an uzantıları var. Mesela şu bölümü temizleyelim. Hep tabii ki İngiliz, İngilizce temizleyelim. Şimdi e, ne yapacağız? Seçili sütuna veri al diyeceğiz. Al dediğimizde bize bakın klasörümüzle aynı yerde olan e, C S V listelerini de gösteriyor. Şimdi ben İngilizce alacağım. Ben sayısal ve sözel iki sınav e, şeklinde yaptım. E, İngilizceyi sözel olduğu için sözeli alıyorum. Sözelin sınavı. Tabii siz bunu İngilizce sınavı da yaptıysanız İngilizce de alabilirsiniz. Size kalmış. Sözel bölümünden aldığımda bir sorular eklendi. Din kültüründe yine bir sözel sınav için ben yine ikinci sınavın sözeli şeklinde al diyorum.
Bunu aldığımda bütün veriler bu şekilde doldu. Şimdi burada bakın dediğim gibi şurada e, bakın neredeydi? Şuradaydı. Mesela A grubu Barış Bozkurt çocuğun yaptığı, tabii ki burada bakın aldığı bütün işlemler var. Biz bunları, bu verileri ne yapmak istiyoruz şu anda? E, düzenleyeceğiz. Benim programım işte bu verileri düzenleyip bize veri daha düzenli bir şekilde sunuyor. E, soru bilgi girişi. Burası kırk soruluk yaptım bu seferlik. Niye? E, çünkü T Y T programı olduğu için e, T Y T programına da uygun, uygun olsun dedim. İstersek buraya bakın e, soru isimlerine şöyle bir cümlede anlam, işte iki, iki mesela e, çarpanlar ve katlar şeklinde konularını yazabilirsiniz. İsterseniz kazanım yazın. Sınır yüze kadar. Çünkü Zipgrade en fazla yüz soruya kadar destekliyor. Tek dersten yüz soruluk bir sınav yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Şimdi <clears throat> devam ediyorum. Ee, sınav bilgilerine girdik. Soru bilgilerine girdik ve puanlama bilgisi. Burası önemli bir sayfa. Burada bir kere ayar yapacağız. Bir daha pek burayla işimiz olmayacak. Doğru yanlışı götürecek mi? Evet. Kaç yanlış bir doğru götürecek? üç veya dört size kalmış. Sınav taban puanı, yani sıfır doğru, sıfır, daha doğrusu sıfır net yapan öğrenci kaç puan alacak? E, tam puan yapan öğrenci kaç puan alacak? beş yüz şeklinde yazıyoruz. Bunlar bizim L G S ile ilgili şeyler. Şimdi kullanılan e, orijinal optik formda dersler hangi sorulardan başlayıp bitiyor? Mesela bakın şöyle. Biz dediğimiz gibi elli kırk soruluk bir çocuklara optik verdik. Bu kırk sorunun ilk yirmisini matematik söyledik. İkinci yirmisinin fen olduğunu programa belirtmemiz lazım. Ya da ilk yirmisinin Türkçe sözel bölümünden yirmi birden otuza kadar İnkılap tarihi, otuz birden kırk İngilizce, kırk birden elliye kadar da din kültürü olduğunu belirttik. Burada puanlama kısmı katsayılarını yazıyoruz. Soruların katsayıları ve soru sayılarını da yazdık. Bu puanlama için gerekiyor. Bu bölümde soruların puan artılarını hesaplıyor. Şimdi bu bölümde bittikten sonra artık programımız kullanıma hazır. Bu dört bölümü doldurduğumuzda artık e, sınavımızı analiz için tıklayalım. E, analiz için tıkladığımızda sınav bilgi girişindeki bilgileri, o az önce gösterdiğim bilgileri öğrenci bilgi girişindekilerle işte ilişkilendirip, o yüzden numaraların yazılması zorunlu olduğu için buraya işledi şu anda. Bakın Türkçe rapor sayfasında çocuğun e, bu bölüm çocuğun, daha doğrusu testin hangi soru, bakın B şıkkıymış cevap, B şıkkı işaretleniyor. E, <clears throat> E, nasıl diyeyim? Kaç kişi işaretlemiş? İşte dört kişi yanlış e, A şıkkı işaretlemiş. Her şıkkın kaçar tane işaretlendiği. Şu an E şıkkı olmadığı için hepsinden boş gözükmüş. E, soruların başarı oranı, yani bir kazanım olarak baktığımızda mesela şu soruda düşünün e, sadece sekiz kişi doğru yapmış toplamda ve yani pardon sekiz, yüzde sekizi doğru yapmış gibi oluyor. E, ayırt ediciliği üzerine konuşuyor. Şimdi e, bu bilgiler çerçevesinde her ders için bunu yapıyor. Her öğretmene bunu yapabilirsiniz, verebilirsiniz mesela. Devam ediyorum. <clears throat> Genel sıralama. Genel sıralamada e, çocukların puanlara, ağırlıklı puanlara göre puanları hesaplanıyor ve bu puan çerçevesinde puanları e, sıralaması oluyor. Şimdi e, sıralarken katsayıları oranlarıyla çarpılıyor. Burada sınıf sırası bölümü var. Çocukların sınıflarına göre bakın e, şu çocuk otuz üç numaralı öğrenci, otuz üç Barış, Barış otuz üç. E, ikinci sınıf olduğu için sınıfının birincisi ama kurum sıralaması on iki. Bu şekilde sınıflara göre de sınıf sıralama yapabiliyor. Yani ayrıca sınıf sıralaması da yapabiliyor. E, ortalamaları var. Her dersin doğru, yanlış, e, boş ve e, net ortalamaları var. Genel puan ortalaması. Mesela sınavımızın ortalaması iki yüz yetmiş dört puan almış bu sınav için. Yani buradan itibaren şöyle şunlar ortalama üstü öğrenci olarak geçecek. Bizim sınavımızın ortalaması tabii ki bu e, sınav ortalaması değil. Şimdi devam ediyoruz. E, burası bittikten sonra toplu sınav istatistikleri. Burada e, istatistikleri toplu görebileceğimiz bir sayfa var. Her e, testin, bakın testlerin hangi sorunun işaretli olduğu tekrar sadece sonuç sayfası. Ve öğrenci analizi, yani bir nevi öğrenci karnesi. Biliyorsunuz e, çocuklara karne veriyor biliyorsunuz test yapıldığında. Bu karnenin yapıldığı yer, ben dediğim gibi L G S'ye de uyumlu olsun, şey, T Y T'ye de uyumlu olsun diye kırk soruluk yaptım. E, devam ediyorum. Burada e, ne yapacağız? Tek yapmamız gereken şuradan öğrencinin numarasını değiştirmek. Yani ne yapıyorum? Mesela sekiz bin dokuz numaralı öğrenci. Bakın karnesi hazır bir şekilde direkt yazdır diyebiliriz. Ya da işte sekiz bin iki numaralı öğrenci. Bakın sınıf numarası. Bu, bu sıra çocukların genel başarı sırası. Mesela şuralardan bir öğrenci seçtiğimde on, on birde, şu da on üç. Mesela bakın sınıfın birincisi B grubunun artık sınıfın, bakın sınıfa geçti B grubu. Sınıfta bir, okul sıralaması on iki. Ortalama e, çocuğun neti elli ama sınıf okul kurum ortalaması kırk iki şeklinde. Çocuğun ders netleri ortalaması. E, çocuğun ders sıralaması, yani çocuk matematik dersinde sekizinci, Türkçe dersinde on birinci şeklinde e, her dersin ayrı bir sıralamasını da alıyor. Mesela birinci öğrenciye bakalım. Birinci öğrenci bakın Bakalım, pardon, miydi? Evet. Birinci öğrenci sadece fende birinci olmuş. Herhalde fenden dolayı e, bayağı bir arkadaşlarına fark atabilmiş. E, İngilizce'de bayağı zayıf olduğunu görüyoruz. on beşinci sırada bakın fen, İngilizce, diğer derslerde ilk beş içinde gibi olsa da e, İngilizce dersten bayağı zayıf olduğunu görebiliyoruz bir öğrencinin. Şimdi burada e, yazdır tuşu var. Yazdır dediğimizde iki ihtimal var. Ya yazdırıyoruz ya P D F olarak aktarıyoruz. Yazdır dediğimizde şimdi direkt tanımlı bir yazıcı varsa otomatik gönderiyor. Başarı sırası, yani biz buradan yazdırırken ilk on öğrenciyi mesela yazdırmak istiyorsam buraya bir ile on diyorum ve otomatikman yazıcıma bir ile on arasındaki öğrenciler yazdırıyor. P D F'ye aktar dersem bu sefer on öğrenciyi P D F olarak bana sunuyor. Mesela on öğrenci P D F olarak aktarılacak diyor. Aktar diyoruz. Burada bütün öğrencilerin tek tek P D F'lerini oluşturup bizim klasörümüzde aynı klasöre koyuyor. Bakalım bak neredeydi? Bakın on öğrencimizin sonuçları bize P D F olarak geldi. Bunları ailelere istersek gönderebiliriz. Çocukların sıralaması, başarısı, netleri, çocuk bir nevi karnesini görmüş oluyor. Şunu silelim. Bunlar pek lazım değil şu anda. Devam ediyoruz. Burası bittikten sonra çocuklara karne gönderdik. Arşivleme. Artık sınavımız bitti. Çocuklarla yaptık. Artık yeni sınava geçeceğim. Bu sınav da saklansın istiyorum. O yüzden sınavın arşivlenmesi lazım. Arşivlerken tek yapmamız gereken sınavı arşivle diyorum. Ve arşivle bize sınav adı soruyor. Deneme, deneme dört ya da herhangi bir denemenin adını da verirsiniz. Tarihi, yaptığınız tarih sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi diyoruz. Ve arşivle dediğimde açmak ister misiniz diyor. Son bir kez bakmak ister misiniz? Hayır dediğimde ben gene aynı yerde kalsın dedim. Ve deneme dörde geldik. Bakın yeni denememiz eklendi. Arşivle diyorum. Aynı sınavı durmadan arşivleyeyim. Deneme beş diyorum. Bu sefer ne olsun? Sınav tarihi yine sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi olsun. Ee, hayır dedim. Bakın arşivledim. Şimdi ister bu sınava gidebilirim. Mesela git deyip bu sınavın eski sınavın notlarını görebilirim. İstersem ee, ne yapabilirim? Sınavı silebilirim. Mesela dört numaralı sınavı silelim. Bu sınavı sildiğimde bakın, evet sildik. Şu an bakın bu sınavımız silindi. Tabi burada bir sınav, şu düzenlemeyi yapmamışız. Ee, devam ediyorum. Ee, silebiliriz, arşivleriz, silebiliriz. Tamam, bir sürü sınavımızı arşivledik. Tamam, hepsi güzel. Ve öğrenci sınav geçmişine geliyoruz. Burada e, çocukların tabii ki sınav yaptığımızda çocukların eski sınavlarını, mesela bir öğrencinin nasıl durumunu takip etmek için, e, ne olduğunu görmek için e, eski sınavlarına bakmak istiyoruz.
Şimdi burada çocuğun numarasını yazıyoruz. Tek yapmamız gereken, mesela ben sekiz ilk normalde mesela sekiz bin otuz iki ile sekiz bin dokuz iki numara aklımda kalsın. Ee, sekiz bin elli ikinin sınav bilgilerini getirdiğimizde bakın on tane sınavına e, ait on sınav tane şu sayfada on sınav olduğu için ve her sınava girdiği için de çocuğun on tane sınavının geçmiş raporunu görüyoruz. Diğer öğrencimiz sekiz bin dokuzdu. Mesela getirdiğimizde bu ait yirmi dört Barış yirmi dördün sonuçlarını görebiliyoruz. İşte sınavlarda kaçıncı olmuş, sıralaması, puanı nasılmış ve bundan sonra ise grafikler. Yani mesela ben Türkçe ait başarısının, yani sayıları okumak çok zor olduğu için grafik yaptığımda bakın alt tarafa hemen çocuğun e, grafikleri çıkıyor. Mesela çocuk mükemmel bir oranda gitmiş. Tabii ki hep aynı sınav kopyalandığı için biraz bu şekilde oluyor. E, sınavın e, sonuçlarını bu şekilde görebilirsiniz. Çocuğun başarısı. E, matematik e, sonucuna baktığımızda bakın matematikte dalgalanma işte genelde on altı on yedi arasında geçiyor. Buraya tıkladığımızda ise e, çocuk da grafiği siliyor. Aynı şekilde puanın grafiğini görebilirsiniz. Çocuğun aldığı puanlar grafiği veya e, genel grafik, sıralama, e, netlerinin grafiği, genel bir net grafiğini görebilirsiniz. Bu şekilde sıra, bunlar için bir grafiğimiz yok. Şimdi e, peki bu sınav bittiğinde genelde en çok karşılaşacağınız hatalar e, ne olacaktır? Ve bunlardan bahsedeceğim. İlk girişimiz bu bir öğrencinin listenizde olmaması. Yani bir öğrenciniz sıra, hani bilgiler kısmında varken, bu bilgiler sayfasına girilmişken öğrenci bilgi girişinde yoksa ne olacak? Buna bakalım. Ee, analiz tuşuna bastığımızda bize eksik öğrenciyi direkt uyaracaktır. Bakın onlar hani sistemde sen de yüklü ama burada kayıtlı, yani Zipgrade'i yüklemişsiniz, buraya yüklememişsiniz tarzı bir işlem bu. E, buraya mesela Barış Yeni diyorum ve A grubu olduğunu söyleyip hani sınıfını varsa değiştirip ekle dediğimde işlemleri yapmaya devam ediyor. Bakın Barış Yeni e, grubunu Barış Yeni'yi ekledi listemize. E, genel sıralamada Barış Yeni öğrencisinin burada olduğunu görüyoruz. Şimdi e, ikinci bir şey ise sıkıntı çocukların numara kodlaması. Yani sekiz bin otuz dokuz numarada çocuk matematik dersinde bir anda kodlamayı unutsun. Yani sayısal derslerde kodlamayı unutsun. Şimdi böyle bir durumda ne olacak? Çocukların en büyük karşılaştığımız problem, bastığımızda bilgiler içinde eksik bilgiyi bulmak için Bekliyoruz. Ee, şöyle bakın, bir tane öğrencinin ne oldu? Ee, bir ders eksik çıktı, sınava girmediği ve e, bunun başka bir öğrenci ise ismi bilinmiyor çünkü tanımsız. Bu numara rastgele bir numara veriyor buna. Matematik dersinde, yani matematik dersinde rapor matematikte kırk birinci sıradaki öğrenci bakın sıkıntılı diyor. Biz hemen ne yapacağız? Ee, bu öğrenciyi bu öğrenciyi sisteme e, yenisini eklemeliyiz. Ne yapacağız? Tabi bu numarasını ben tahmin olarak kaç olduğunu buldum. sekiz bin otuz dokuz olduğunu buldum. Tek yapmamız gereken sınav bilgi girişine girip matematik sütunundaki kırk birinci öğrenciye girip bakın burada önemli olan virgüller. Birinci virgül değil, ikinci virgül değil, üçüncü virgül, bir, iki, üç, dördüncü virgülden sonra bakalım doğru söyledim. bir, iki, üç, dördüncü virgülden sonra mı? sekiz bin otuz dokuz numarasını yazıyoruz. Ve bunlar boş da olabilir sizde. Sıkıntı yok. Yazdıktan sonra e, tekrar programımızı çalıştırdığımızda e, tekrar programı çalıştırdığımızda artık sıralamamızın düzgün bir şekilde olduğunu, eksik öğrencinin de artık bir e, numarası olduğunu görebiliriz. Ama tekrar e, yüklerseniz e, sıkıntı olabilir. Başka da programda bir şey yok. Google Form üzerine e, çalışma yapmadım. Çünkü bir online e, süresi aslında Google Form'dan veri almak çok daha güzel. Ama e, geleceği pek olmayacak. Çünkü ZipGrade'i bir şekilde telefonla okuyabiliriz ama Google Form e, şurada en fazla bir iki ay daha yarayacak. Ama küçük bir eklenti yapıp Google Form'dan verileri Zipgrade formatında indiren bir program yapıp e, direkt buna entegre edebilecek şekilde bir ek yapmayı düşünüyorum. E, dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah e, eksiği olursa e, söylersiniz, yazarsınız, e, dönüş yaparım. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.